Selam dostlar, beklenen haber hepiniz hoş geldiniz. Gram altın yükselişiyle devam ederken diğer altın çeşitlerinde düşüş yaşandı. Daha önceden de bahsettiğimiz üzere biz sizlere yatırım tavsiyesi değil, günlük altın fiyatları hakkında bilgi vermek için çalışıyoruz. Sizler de günlük altın fiyatlarından anında haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Gram altın yükselişiyle devam ederken çeyrek altın, cumhuriyet altını, tam altın, yarım altın ve ons düşüş eğilimi gösterdi. Gelin hep beraber altın fiyatlarına bakalım. Gram altın 461 liradan alış işlemi gerçekleştirilirken 461 liradan satışa sunulduğu görülüyor. Çeyrek altın 737 liradan alış işlemi gerçekleştirilirken 754 liradan satışa sunulduğu görülüyor. Cumhuriyet altını 3057 liradan alış işlemi gerçekleştirilirken 3103 liradan satışa sunulduğu görülüyor. Tam altın 3042 liradan alış işlemi gerçekleştirilirken 3119 liradan satışa sunulduğu görülüyor. Yarım altın 1470 liradan alış işlemi gerçekleştirilirken 1508 liradan satışa sunulduğu görülüyor. Ons ise 1776 dolardan işlem görmektedir. Siz altın fiyatları hakkında ne düşünüyorsunuz dostlar? Fikirlerinizi bizlerle paylaşmanızı rica ederiz. Kendinize iyi bakın.